Herkese merhaba. E, duyum algı konusuyla devam ediyoruz. Ö A B T'de önemli bir yer. Buradan soru geliyor arkadaşlar. Aslında bu konunun bir kısmını öğrenme psikolojisi dersinde anlatmıştım ben size. Ama burada birazcık daha fazlasını konuşuyor olacağız ve yine en azından tekrar etmiş olacağız. Şimdi duyumu e, konuştuk sizinle. Duyum ne demekti? Dışarıdan gelen uyarıcıların beyne iletilmesi anlamına geliyordu ama işlenmeden, yorumlanmadandı. Aa, algı dediğimiz şey ise uyarıcıların zihinde anlamlandırılması, yorumlanması ve kodlanması, işlenmesi anlamına geliyor. Şimdi dolayısıyla da duyum ve algı arasında bazı farklılıklar olduğunu biliyoruz. Yani bir kere duyum dediğimiz şeyin içerisinde öğrenme yoktur, yaşantı yoktur. Ama algının içerisinde bizim yaşantılarımız, beklentilerimiz, <clears throat> tutumlarımız vardır. Duyum herkeste aynıdır. Yani şundan bahsediyorum. Dışarıdan gelen bir sesi hepimiz aynı şekilde duyarız. Ama bu sesin ne olduğu ya da nasıl bir şey olduğuna dair anlamlandırma tamamıyla özneldir. Yani algılama özneldir. Duyum her zaman aynıdır. Algı değişebilir. Yani bir şeye, <laughs> bu kaleme baktığımda farklı bir şey düşünürken ya da hissederken başka bir zaman baktığımda bambaşka bir şey hissetme ihtimalim de vardır diye düşünüyoruz. Görme algısı insan e, insanın tabii gözüyle gerçekleştirdiği eylem. E, nihayetinde baktığınızda ancak üç yüz seksen ve yedi yüz altmış milimikron arasındaki görüntüleri görebiliyoruz. Şöyle göstereyim. İnsanın görme algısında retinaya düşen yansıma ve sonuçta beyinde oluşan görüntü. Ah. Benim bu şey tahtayı kullanamamam da olumsuz aktarımdır. Yani hep ta- normalde tahtada anlatıyorum ya. Renk algısı da yine koniler ve çubuklar e, ve aslında görme algısında bulunan hücreler aracılığıyla insanlar renk algısını ortaya koyuyorlar. Bunlar bizim de, yani daha doğrusu sizin fizyolojik psikoloji dersinde göreceğiniz konular. O yüzden bunları biz daha hızlı geçeceğiz. Aydınlık karanlık algısı, işitme algısı. Bunlar biyolojinin konuları. Evet, geldik algıyı etkileyen faktörlere. Şimdi bakın, e, algıyı etkileyen faktörler gerçekten çok fazla. Yani bizim algılamamızı, yaşantılarımızı etkiler, başka insanlar etkiler, işte ortam etkiler, ortamdaki süreçler etkiler. Dolayısıyla bunları bilmek gerekiyor. İç faktörler dediğimizde kişinin kendisiyle alakalı faktörler. Yani istekleri, ihtiyaçları, beklentileri, tutumları gibi gibi gibi. Ama dış faktörler dediğimizde fiziki koşullar ya da sosyal koşulları anlamamız gerekiyor. Aa, sınavda soru gelen yer burası.
Pragnanz yasaları. Pragnanz yasalarının yani anlamı şu. Genel anlamda algı yasası anlamına geliyor. Şimdi insanların genel yasası şudur. Tam algıya göre çalışır insan zihni Gestalt'a göre. Zaten Pragnanz yasalarını ortaya koyanlar da Gestalt kuramcılarıydı. Bakalım nelerden bahsettiler. Ee, şekil, zemin, yakınlık, benzerlik, basitlik. Şimdi bunları tek tek konuşacağız. Bunlardan bir tanesi şekil zemin yasası. Dikkat edin, bakın burada bir, iki, üç, dört, beş, altı kişi var bu resimde. Belki siz oradan çok net görmüyorsunuz ama ben buradan çok net görüyorum. Ee, şekil zemin şu anlama gelir. Her zaman odaklandığımız şey neyse o bizim şeklimizdir. Odağın dışında kalanlar ise zemin anlamına gelecektir. Telefonda konuşuyorsan, telefonda konuştuğun insan şekildir. Ee, diğer sesler ne olacaktır? Zemin olacaktır diyoruz. Burada da bir, iki, üç, üç kişi var. Bir adam şöyle tutmuş elini göğsünde ya da yani şu onun eli olarak düşünebilirsiniz ya da bu yerde yatan bir köpekse olabilir. Yani bunlar şekil zemin ilişkisini ifade eden durumlar. Bu resmi oradan algılamanız çok zor ama yirmi beş kişi var bu resimde. yirmi beş tane insan var. Bunda aslında neye odaklanırsan o senin artık şeklin olacaktır. O yüzden de şekil zemini anlatan iyi örneklerden bir tanesi. Ben bunu derslerde kullanıyorum. Öğrencilerime diyorum ki bu resimde ne görüyorsunuz? Herkes böyle bir kitleniyor. Şimdi şöyle söyleyeyim. Önce siz de bir bakın ne görüyorsunuz? Burada bir genç kadın var, bir de yaşlı kadın var. Yaşlı kadını gö- görenler, önce yaşlı kadını görenler için şöyle söylemem gerekir. Ee, birazcık bu sıralar geçmişe dönük olabilirler, depresif olabilirler. Ama ilk önce genci görenler birazcık daha ümit var e, olduklarını söyleyebiliriz onların. Ben her ikisini de görüyorum. <laughs> Çünkü neden? Ben bu resmi biliyorum zaten. Ama ilk defa bu resmi görenler ya da atıyorum e, bir gün gördü, aradan beş ay geçti tekrar gördüğünde insanlar farklı şeyleri görebiliyorlar. Bu resmi çok seviyorum. Çok profesyonel bir resim. Burada ağacın dalında uçan kuşlar da görebilirsiniz ya da bir kadın yüzü de görebilirsiniz. O yüzden de bunlar olabilir. Gelelim yakınlık yasası. Yakınlık yasası tabii ki.
Hocam bir şey soracağım. Peki o e, ilk kez kadını gören insan için ne oluyor?
Şu mu?
Evet, yani direkt Kadın yok. Bu nasıl olacak?
Heh.
Yani direkt kadını görüyorsa ama ne demek?
Şöyle, bu algılarla alakalı bir şey. Mesela ben de ilk gördüğümde kadın, güzel bir kadın görüyorum. Çünkü hani o işte hem cinsimiz olmasından kaynaklı olabilir, kendi cinsiyetimizi görmekten kaynaklı olabilir, beklenti olabilir gibi. Çocuklar genelde kuşları görüyor mesela. Yaşantılarla da alakalı. Şimdi yakınlık yasası dediğimiz ise şunu ifade eder. Ee, yan yana olan şeyler her zaman birlikte algılanır. Şundan bahsediyorum. Bakın çok dikkat edin. Yakınlık yasasının kriteri e, ortak özellikler değildir. Yani şu elma ile şu kalem sürekli yan yana duruyorlarsa ben bunları birlikte algılarım. Edi ile Büdü birliktedir. Mazhar Fuat Özkan birliktedir. Yakınlık yasası buna örnek olarak gösterilebilir. Benzerlikte ise bizim ortak özellikleri dikkate almamız gerekir. Yani bakın yakınlık yasasında bir şeyin sadece yan yana olması yeterliyken benzerlik yasasında ortak özelliklere sahip olması gerekir. Basitlik, bu Apple'ın logosu. Ee, dünyada logo konusunda da ödül aldı biliyorsunuz. Aslında en basit logolardan da bir tanesi. Peki neden bu kadar etkili olduğunu söyleyeyim. Şimdi bakın, bir elma, ısırılmış bir elma hatta yani baktığınızda. Dolayısıyla, ay pardon, <laughs> pardon. Yani şöyle düşünmek lazım. İnsan zihni her zaman basit olanı algılar. Karmaşık olanlara karşı birazcık daha böyle şeyizdir. Algımız daha sonradan ortaya çıkar. Mesela basitten karmaşa, bilinenden bilinmeyene, kolaydan zora doğru eğitim sistemimizin ayarlanmış olması da bu yasayla alakalıdır. Çünkü insan zihni her zaman basiti algılar. Burada ne görüyorsunuz? Muhtemelen şunu diyeceksiniz. Bir fincan, değil mi? Bir kahve fincanı. Yanlış. Burada bir kahve fincanı yok. Yok. Peki ne var? Ya da neden biz bunu kahve fincanı olarak algıladık? Şundan dolayı. Şimdi bakın, şurada göstereyim hatta. Bu senin zihnin. Eğer senin zihninde, ay ne kadar iğrenç çiziyorum. Ah. Senin zihninde tam bir kahve fincanı olduğu için sen bunu eksik bile görsen zihninde ne yapıyorsun? Tamamlıyorsun. İşte biz buna tamamlama diyoruz. Ben bunu çıkayım mı buradan? Nasıl yapacağım?
Yok, sileceksiniz hocam aşağıda.
Vah! Bakın sihirbaz hareketi. Olmadı. <laughs> Bir dakika, bir dakika deneyeceğim. Şimdi bakın size çok enteresan sihirli bir hareket göstereceğim. Ayşegül Hoca'nın sihirbazlığı.
Gördünüz mü? Ben yaptım. Ne oldu? Çizgiler gitti. İşte bu böyle bir şey. Yani böyle enteresan yeteneklerimiz var arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bir daha yaparım size bak. Peki o zaman bunu nasıl şey yapıyorduk, böyle gidiyordu bu? Buradan mı?
Yok yok. Aha.
Şimdi basınca gitmeyecek mi bu artık? Hey Allah. <laughs> Evet. Tek, teknik şeyleri sevmiyorum. Teknik konularda hiç iyi değilim. Kendimi kurtaracak kadar biliyorum ama ötesini zor yani. Gerçekten zor. Tahtada anlatmanın gözünü seveyim ya. Gerçekten size yetişsin diye şunları böyle anlatıyoruz ama hakikaten tahtada anlatmak mükemmel bir şey. Şimdi süreklilik ya da devamlılık dediğimiz şey şunu anlatıyor bize Pragnanz yasalarında. İstikrar gösteren, devam eden şeyler insanların algılamasını daha olumlu ve daha net etkiler. Şundan bahsediyorum. Biz sevdiğimiz bir insanı her zaman yarında da işte gelecekte de yanımızda olacağını bilmek isteriz. Bu nedir? Bir e, süre, süreklilik algısıdır. Mesela böyle bir resme baktığımda hepimiz genelde mutlu oluyoruz. Özellikle deniz kenarında oturan insanlar ne demek istediğimi çok iyi bilirler. Ankara için bunu diyemiyorum. <laughs> Çok üzgünüm. Ankara'da böyle bir şey yok. Ama yani batan bir güneşe bakmak, ufka bakmak, böyle uzayıp giden bir yola bakmak insana huzur veren bir durumdur. Aynı zamanda insanların yarın da yanımızda olacağına inanç duymak ya da güvendiğimiz insanlara her zaman güvenebilmek bize gerçekten algısal anlamda da daha adapte eden bir durumdur diyoruz. Burada da yine süreklilik yasası. Bakın bu çok güzel bir resim. Bu resimde aslında şöyle baktığınızda bu ne diyorlar bunlara ya? Bunlar kemer. Bir kemer görüyorsunuz yani böyle bir şey, yol gibi sütunlar. Ama şekil zemin algısı değişir. Hem şekil zemin var hem süreklilik var burada. Sanki bunlar bir gemiymiş ve sonsuza kadar bu gemiler gidiyormuşçasına da bir görüntü var. O yüzden de biz bu tür şeylere baktığımızda kendimizi daha iyi hissediyoruz. Simetri algısı, melek kanadı benim en sevdiğim şeydir. Ee, çocukken, yani çocukken değil de yani birazcık büyümüştüm o zaman. Ablam melek kanatlı bir mum almıştı bana. Melek kanatlı bir kart almıştı. Ondan sonra e, sonra ben melek kanatlı bir kolye aldım kendime falan. Çok seviyorum. Simetri deyince de resim olarak bunu koymak istedim. Çünkü neden? Ee, gerçekten simetrik durumlar bizim algılamamızı kolaylaştırıyor. Ben bu elmayı eşit bir şekilde, <laughs> bak elma çok işe yarıyor. Elmayı eşit bir şekilde ortadan ikiye <laughs> böldüğümde ve simetrik bir yansıması olduğunda algılamanız daha kolay olacaktır. Ama ben bu elmayı yamuk kestiğimde algılamanız zordur. Anlaştık.
Fi fenomen, hareket algısı. Bir şey hareket etmediği halde hareket ediyormuş gibi algılanması olacaktır. Buna da biz fi fenomen diyoruz. Ay. Bakın şimdi sizi hipnoz edeceğim. Şu şeyin orta noktalarına baktığınızda ya da şuraya baktığınızda dönmeye başlıyorlar. Biz buna fi fenomen diyoruz. Gelelim algısal kurallara. Yine soru olarak karşınıza geliyor. Algı kurallarına baktığımızda beş tane algı kuralımız var. Bunlardan bir tanesi algıda değişmezlik. Yani şu anlama geliyor. Bir şeyin her durumda, her koşulda yine aynı olması ve kendisi olmasından bahsediyoruz. Dolayısıyla bu bir algıda değişmezlik. Nereden bakarsan bak aynı. Algıda seçicilik. Aç olanlar için ekmek. <laughs> Karbonhidrat. Bayılıyoruz karbonhidrata. Şimdi bakın algıda seçicilik ya da seçici dikkat dediğimiz şey şu, insanların bir şeye isteyerek, severek, kasıtlı bir şekilde yönelmesi anlamına geliyor. Aynı zamanda o şeyi yani pek çok uyarıcının arasından seçmek anlamına geliyor. Çok kalabalık bir ortamda biri bana seslendiğinde ya da adımı duyduğumda dönüp bakıyorsam bu algıda seçiciliktir. Sizin herhangi bir ortamda K P S S ile alakalı bir şeyden bahsedildiğinde verdiğiniz tepkiler algıda seçiciliktir. Soru bankasına bir soru koymuştum. Onda da şöyleydi, ee, işte kızın bir tanesi bir çocuktan hoşlanıyor, işte adı atıyorum ne olsun, İrfan olsun. Ondan sonra İrfan İnşaat diye bir şey yapıyor. Nereye baksa İrfan İnşaat'ı görüyor. Algıda seçiciliktir. Biz ilgi, istek duyduğumuz şeyleri diğerlerinden daha ön planda algılıyoruz. Devam ediyoruz. Algıda seçiciliği neler etkiler? Valla uyarıcının çok büyük olması ve şiddetli olması da etkiler. Yani bazen bir uyarıcı o kadar şiddetli gelir ki ve yoğundur ki diğerlerinden daha ön plana çıkabilir. Tuhaf olması, acayip görünmesi, tekrarlanıyor olması, değişik olması, hareketli olması veya çok aykırı olması bizim algıda seçiciliğimizi etkiler. Algı, algılamada bireyle alakalı faktörlere baktığımızda ise kişinin ilgisi, ihtiyaçları, e, mesleği. Mesela ben her şeye psikoloji olarak bakıyorum ve yani etraftaki olaylarda hemen psikolojiyle alakalı olanlar dikkatimi çekiyor. O, o semptomları alıyorum mesela gibi. Beklentiler, insanların geçmiş yaşantıları falan, bunların hepsi algılamayı etkiler diyoruz. Algısal set ya da kurulum, bazen şunu yaparız, yani kendimizi bir şeye o kadar kurarız ki ve karşımızdakinden de onu bekleriz. Yani bu biraz zihinsel önyargı olarak da bunu düşünebilirsiniz. düşünebilirsiniz. Mesela oturdun, karşındaki insanı, sen kendini kurmuşsun, evlenme teklifi alacaksın. Karşındaki sana elmadan bahsetti.
Beklenti sıfır. İşte bundan bahsediyorum. Sen orada onu evet derken o sana elmayı söylemiş oluyor. O yüzden sen elmaya evet demiş oluyorsun. Anlatabiliyor muyum? <laughs> Dolayısıyla da durum böyle. Yani algısal kurulum genelde böyle çok kendimizi zihinsel anlamda beklentiye sokmak olarak da düşünebilirsiniz. Evet. Derinlik algısı bu sınavda soru olarak da gelmişti aslında. Bir şeyin üç boyutlu olarak algılanması diye düşünmemiz gerekiyor derinlik algısını. Ve e, tabii ki boyutlu olarak bakmak, yani şundan bahsediyorum. Mesela çocuk resim yapıyor. Hah. Ağaçları, mesela bu ağaç insanda böyle, burada da ağaç. Şimdi bu üç boyutlu bir resim falan değil. Ama şu üç boyutlu bir resim. Hop, bakın derinlik var. Şimdi gene sihir yapacağım. Lütfen buraya dikkat edin. Herkes arkasına yaslansın. Panik yok. Bak şimdi. Gördünüz değil mi?
Gördük hocam.
Gördük hocam. <laughs> Ben yaptım. Şimdi devam ediyoruz. Algı yanılmaları soru olarak karşınıza gelebilir. Şimdi bakın, algı yanılmaları tabii çok fazla ama biz bunlara en çok yani kategorize ettiğimiz şeyler illüzyonlar ve halüsinasyon. İllüzyonla halüsinasyon arasında da farklar var. Yani illüzyon dediğimiz şey aslında var olan bir uyarıcının farklı algılanması iken halüsinasyon dediğimiz durum ise ortada olmayan bir uyarıcının algılanmasıdır diyoruz. Yani şöyle söyleyeyim, İllüzyonda uyarıcı vardır ama halüsinasyonda uyarıcı yoktur diye düşünmemiz gerekiyor. Biz illüzyonu ikiye ayırıyoruz. Yani psikolojik illüzyon, fiziksel illüzyon. Fiziksel illüzyon dediğimiz şey evrenseldir. Psikolojik illüzyon özneldir. Yani şundan bahsediyorum. Ee, sonuçta hepimiz mesela suya girdiğimizde ne yapıyoruz? Ayaklarımızı kocaman görüyoruz. Yani bu hepimizde olan evrensel bir şey. Ama e, suya girdiğinde yerdeki taşın, işte ne bileyim o hani şeyler var ya, yürüyen böyle yaratıklar var denizin dibinde. Onlardan biri olduğunu düşünmek ne olacaktır? Bu da tabii ki psikolojik illüzyondur. Ya da işte küçük bir balığı köpek balığı <laughs> olarak algılamak da psikolojik illüzyona örnektir. Evet, beyin ve davranışa gelmeden önce bu da fizyolojik psikolojiyi anlatacak olan arkadaşımız bahsedecek. E, onu ben anlatmayacağım. Dolayısıyla da buraya kadarki kısmı konuştuk. Şimdi bir sonraki video ile devam ediyoruz. Görüşmek üzere.